Suriye, 1960'lı yıllar. Dünyayı şaşkına çeviren ve bilim insanlarının bile açıklamakta zorlandığı bir olay, Lübnan sınırına yakın bir Dürzi köyünde yaşandı. Küçük bir çocuk, henüz 3 yaşındayken, önceki hayatında öldürüldüğünü ve katilini tanıdığını iddia etti. Adı, İmad Elavar olan çocuk, doğduğunda alnında belirgin bir yara iziyle dünyaya geldi. Konuşmaya başladığı andan itibaren ailesine başka bir hayat yaşadığını, adının farklı olduğunu ve başına aldığı darbeyle öldürüldüğünü anlattı. Ailesi, başlangıçta bu anlatımları hayal ürünü sandı. Ancak çocuk bir köy ismi, bir ev, bir adam ismi ve detaylı cinayet tarifleri verince işler değişti. Ailesi, İmad'ın tarif ettiği köye gitti. Şoke edici olan ise, çocuk o köye girer girmez katil olduğunu iddia ettiği adamı gösterdi. İşte bu adam. O beni başıma taşla vurarak öldürdü. Adam önce inkar etti. Ancak olay duyuldukça köyde büyük bir kalabalık toplandı. İmad'ın tarif ettiği eski evin arkasında kazı yapıldı. Ve orada, başında çatlak olan bir insan iskeleti bulundu. Olayı araştıran ve dünyaca ünlü parapsikolog Doktor Ian Stevenson, bu vakayı yerinde inceledi ve bilimsel kayıtlarını aldı. Yapılan baskılar sonucu adam sonunda suçu itiraf etti. Yıllar önce işlediği cinayet, küçük bir çocuğun diliyle yeniden ortaya çıkmıştı. Bu olay, reenkarnasyon inancını destekleyen çevrelerde büyük yankı uyandırdı. Bilim çevreleri ise hala bu vakayı açıklamakta zorlanıyor.